Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağımıza hoş geldiniz. Arkadaşımla birlikte bugün sizlerle bayatlamayan, nefis mi nefis, güzel mi güzel tuzlu kurabiye tarifimizi paylaşacağız. <clears throat> Bunun için malzemelerimiz sırasıyla şöyle: bir paket oda sıcaklığına gelmiş iki yüz elli gram margarinimiz var. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir adet yumurta beyazımız var. Yumurta akı. iki yemek kaşığı e, sirkemiz var. iki yemek kaşığı sıvı yağımız var. bir paket vanil e, kabartma tozumuz var. iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve üzeri içinde yumurta sarısı kullanacağız. Ve şimdi kurabiyemizin yapımına başlıyoruz. Oda sıcaklığındaki margarinimizi yoğurma kabına aldık. Üzerine yumurta akını ilave ediyoruz. Evet, şimdi sirkemizi e, ilave ediyoruz. Aynı şekilde sıvı yağı da ilave ediyoruz. Malzemelerimizi sırasıyla ilave ediyoruz. Kabartma tozumuzu da aynı şekilde ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı şöyle toz şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Evet, tuzlu kurabiye yapıyoruz. Tuzumuzu da ilave ettik. Şimdi güzelce yoğuruyoruz. Evet, malzemelerimizi karıştırdık güzelce. Hepsi birbirine karıştı. Şimdi artık unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Kontrollü bir şekilde bir bardak bir bardak ekleyerek unumuzu ilave edeceğiz. Toplamda kaç bardak olduğunu sizlerle paylaşacağım. Şu an bir bardak koyduk ve güzelce yoğuruyoruz. Güzel kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Evet, hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Bir su bardağı koymuştuk. Şimdi bir bardak daha un ekliyoruz. İkinci bardağımızı ekledik. Yine yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi e, üçüncü bardağımızı ekliyoruz. Normalde üç bardak un ekledik şu ana kadar. Ve yine yoğurmaya devam ediyoruz hamurumuzu. Kulak memesi yumuşaklığında güzel bir kıvam elde edene kadar yoğuracağız.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Toplamda üç su bardağı un kullandık ve şu an hala da una ihtiyaç var. Yarım bardak daha un koyuyoruz. Yani üç buçuk su bardağı bu ölçülerle un kullanmış olduk. Şimdi güzelce toparlamaya çalışıyoruz hamurumuzu. Evet arkadaşlar, tuzlu kurabiyemizin hamuru artık hazır. Şimdi şekillendirmeye başlıyoruz. Ceviz büyüklüğünde parçalar alarak istediğimiz gibi kurabiyemize şekil vereceğiz. Farklı şekiller vereceğiz. Dilerseniz kurabiye kalıplarıyla da yapabilirsiniz. Ama biz normalde şekerli tatlı kurabiye yaptığımız zaman kurabiye kalıplarıyla yapıyoruz. Tuzlu kurabiye de elimizle farklı şekiller veriyoruz. Ve şekillendirdikten sonra kurabiyemizi yağlı kağıt serdiğimiz borcamımıza yerleştiriyoruz. Evet, kurabiye hamurumuzun kıvamı gerçekten şahane oldu. Çok güzel oldu. Hemen şekil alıyor zaten. Evet, şahane güzel şekiller verebiliyoruz. Hamurun kıvamı süper oldu. Bütün hamurlarımızı bu şekilde farklı şekillerde yapıp borcamımıza hepsini yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiyemizi bitirdik. Şekillendirme aşamasını bitirdik ve şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Bu ölçülerle dikdörtgen büyük boy borcamla tam bir borcam kurabiyemiz çıktı. Ve şimdi üzerlerine dediğim gibi yumurta sarısını sürüp üzerine çörek otu ve susam karışımından koyacağız. Ve önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde yirmi yirmi beş dakika arası pişireceğiz. Evet arkadaşlar, tuzlu kurabiyemizin son hali bu şekilde. Tam bir borcam dolusu kurabiyemiz çıktı. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında dediğim gibi kontrollü bir şekilde yirmi yirmi beş dakika arası pişireceğiz. Daha sonra servis yapacağız. Evet arkadaşlar, tuzlu kurabiyelerimiz fırından çıktı. Ve şu şekilde servis tabağına aldık. Görüntüye bakar mısınız? Muhteşem. Çok güzel, nefis kokuyor. Çayın yanına ve çocuklarınızın beslenme çantasına gönül rahatlığıyla koyabilirsiniz. Herkese denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Ve afiyet olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.